Hadi bakın. Çekiyorum abi, tamam mı?
Hadi geç.
Tamamız. Hadi. Hoppa! Hadi. Ne oynayacağız? Evet, kaldır elleri. Selam.
Naziktir, el kızı naziktir. Diller, eller ne derse desinler, o diller. Erik dalı gevrektir.
Bugün 21 Mart Dünya Down Sendromları Farkındalık Günü. Biz de Dünya Down Sendromları Farkındalık Günü'nde farklı etkinliklerle yer almak istedik. Gençlerimizle sabahtan başlayan bir programımıza önce Sayın Kaymakamımızı ziyaret ettik. Birazdan da Sayın Belediye Başkanımızın başkanlığında güzel bir etkinliğe daha imza atacağız. Hemen ardından da üniversitede Sayın Rektörümüzle birlikte yine Down sendromları gençlerimizi buluşturacağız. Engelsiz atölyemizde yer alan gençlerimizle Gençlik Merkezimizde 2015 yılından bu yana çalışıyoruz. Haftanın iki günü bize geliyorlar. Orada eğitimlerine devam ettiriyorlar. Aynı zamanda İskenderun Engel Tanımam, Engelliyim Engel Tanımam Derneği ile de güzel işbirliklerimiz var. Onlarla birlikte de güzel çalışmalar gerçekleştiriyoruz.
Ve bugün biz aslında farkındalığı bir gün değil her gün yapmak istiyoruz. Çünkü niye? Engellerimizin sosyal hayata katılması için en büyük açıdır. Bu yüzden herkesin farkında olmasını ve halkın bu konuya duyarlı olmasını bekliyoruz.
Geldim. Fatih Şah'ım burada. Fatih Şah'ım nasılsın?
Hadi. Bir, iki,
İyi. İyi misiniz? İyi. Aa, kraliçemiz de buradaymış. Buradasınız. Hoş geldiniz. Bak. Aa, çok yakışıklı.
Sen de mi oldun?